Hepinize merhabalar. 14 Mart Başak Burcu'nda bir tutulma meydana geleceğinden bahsedilmişti. Daha önce videosunu da çekmiştim ve bu videoda detaylı bir anlatım mevcuttur. Dileyen arkadaşlarımız YouTube üzerinden bu videoyu izleyebilirler. Geniş bir video olduğu için Instagram hesabında yayınlama yapmadım. YouTube hesabımda hepsi vardır. Muhakkak onu izlemenizde fayda vardır. Çok fazla sağlık konularıyla alakalı problemler mevcut olacaktır. Özellikle hayvan sağlıklarıyla alakalı bu sorun daha çok gündeme gelebilir. En çok hangi burçları etki altına gelecek olursak, koçlar biraz ruhsal açıdan sıkıştığını hissedip şifa bulması gereken bir sürece giriyor olabilirler. Biraz terapi almalarını öneririm. Ruhsal olarak dingin ruh halini benimsemeleri gerekiyor. İç sesini dinlemeli ve kalbiyle yola devam etmeli. O doğruyu gösterecektir. Venüs burada Koç burcundan Balık burcuna geçerken buradan da bizi Boğa burcu etki altına alacaktır. Güzel bir açı var. Güzel desteklenecek. Parasal anlamda imkanlar çoğalabilir. Yeniliklere açık olunması gerekiyor. Uranüs işin içinde burada. Uranüs 24 derecede yükselene sınır. Yükselen sayarız biz bunu. Çünkü 24 dereceyle yükselen başlıyor zaten. 12. evde olmasına rağmen Uranüs orada iki evi çalıştırıyor arkadaşlar ve burada psikolojik anlamda da dönüşmeyi veriyor boğalara. Boğalar birazcık ruhsal anlamda hobilerine yönelerek para harcamalı, sanata, kültür sanat bu tarz şeylerle ilgili boğaların sıkışıklığını giderecek konular bunlardır. İkizler Burcu'na gelecek olursak seyahat planları karışabilir, iptal olabilir, rezervasyonları farklı isimlerle yapılabilir. Biraz seyahat planlarını rafa kaldırmalarını öneriyorum ikizler için. Aynı zamanda kişisel bakım önermiyorum. Kesinlikle cilt operasyonları, estetik operasyonlar vesaire önermiyorum. Yapılmamalı. Kafa bölgesine de olabildiği kadar dikkat etmekte fayda vardır. Kırma, düşme, <laughs> taş düşme gibi durumlarla karşılaşabilirler. Kafayı kollayın ikizler. Yengeç burçlarına geldiğimizde onlar daha çok sosyalleşme ile ilgili girişimlerde bulunabilirler. Biraz evin dışına çıkmaları gerekiyor. İnsanlarla bir araya gelme açıları güzel. Onun dışında depresif bir ruh hali yine verebilir bizlere. Sağlık konusunda da gastrit, iltihaplı bağırsak problemleri, daha çok bağırsağa yönelik problemler mevcut olabilir. Yağlı yiyeceklerden uzak durmakta fayda var. Mide ameliyatı, mide operasyonları gibi konularda kapınızı tıklatabilir. Sıradaki burcumuz Aslan Burcu. Köklere iniyor. Daha çok aileyle vakit geçirme durumu söz konusu olacaktır aslanlar için. Onlar da aynı şekilde ikili ilişkilerinde biraz yara almış, biraz engeller görmüş. Satürn'den burada Birazcık ters açı aldığı için sıkışıyor. Sıkıştığından dolayı da aileye köklere gidiyor. Doğru bir hareket ancak daha çok sosyalleşmeye ihtiyacı var aslanlarında. Evet arkadaşlar, dikkat etmesi gereken bir numaralı burcumuz Başak Burcu. Başak Burcu sağlık konusunda çok dikkat etmek zorunda. Hali hazırda Ay Başak'ta ve Güney Ay düğümlü bir tutulma hattı Başakların üstünde olacaktır. Ve Başaklar bağırsak sağlığıyla ilgili, hazımsızlıklarla ilgili, mide problemleriyle ilgili dikkat etmeleri gerekiyor. Aslanın evinde olduğu için kalp çarpıntıları çok fazla olabilir buralarda. Muhtemelen sahurla, iftarla ilgili çok fazla yemelerden kaynaklı bir sıkışıklık, gaz sıkışıklığı vesaire olabilir. Çünkü karşıt açısında Neptün Balık burcunda gazlarla bağlantılıdır. Birazcık daha minimal menüleri tutmanızda yarar var derim Başaklar için. Aynı konular Terazi burcu için de geçerlidir arkadaşlar. Sadece ufak bir anekdot geçelim terazilere. Bunlar biraz gündelik işlerine kendilerini çok fazla vermişler. Çalışan terazilerse iş yerinde hakkı yeniyor. Gündelik işlerinde de hakkı yeniyor. Kadın yandaşları tarafından. Kadınlara dikkat edin teraziler bu süreçte. Bu tutulma bazı şeyleri önünüze lönk diye <laughs> bırakacak. Birazcık yeni sürprizlere açık olmakta <laughs> fayda var derim. Çok fazla iyi niyette suistimal ediliyor ne yazık ki. Akrep burçlarına gelecek olursak da çok fazla sosyalleştikleri bir süre diliminde olabilirler. Sağlıklarına çok dikkat etmelerinde fayda var. Bu tutulma biraz bağırsak problemleri, fazla alkol tüketimi olabilir ama bu Ramazan süre diliminde belki dikkat eden olursa, içmiyorsa sıkıntı yok. Ama dikkat etmeyip içenler varsa birazcık bu konuda mide, bağırsak problemleri, alkol problemleri, zehirlenme problemleriyle karşılaşabilirler. Onun dışında bir hak edişleri var akreplerin. Burada daha önce önüne gelen bir proje, daha önce reddetmişsin ama şu an tekrar gelecek aynı proje. Bu sefer reddetmemelisin akrepler. Çünkü bolluğu, bereketi, gücü çok büyük olacaktır. Sizin dönüm noktanız kariyerinizde top zirve nokta olacaktır akrepler. Yay burçlarına gelecek olursak, yay burçları biraz özgürlüğüne düşkün olduğu bir dönemde olacaktır. Bir kısıtlama altında olabilirler. Daha çok ikili ilişkilerde sınav veriyor olabilir. Daha çok burada belli olmayan bir takım konuların artık su yüzüne çıkması, bu tutulma onların gün yüzüne çıkmasını getirecektir yaylara ve yaylar belki de artık sustu sustu en sonunda suskunluğunu bozan bir hale de bürünebilir. Oğlak burcuna gelecek olursak da Oğlak burçları belki bir terfi bekliyordur.
O haber çok gecikmeli gelecektir. Biraz onun hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz ama erken de gelebilir. Hiç belli olmaz. Çünkü güzel bir desteğiniz var ve korunan bir evde, 9. evde, ilahi evdesiniz. O sebepten dolayı da yine de belirsizlikler olsa da güzel haberler çok yakındır oğlaklara. Kovalar içinde kariyer anlamında strateji yapmak zorundalar. Aksi takdirde belirsizlikler bulutu, sis bulutuyla çevrili yeni başlangıçlara başlamış olabilirler ya da başlayacak olabilirler. Bu tutulma onların stratejilerini iyi kurmaları hakkında ipucu veriyor. Aksi takdirde Koç güneş tutulmasında sert etkiyle karşılaşabilirler. Bunu şu an iyi değerlendirsinler. Evet, Balık burcuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Balık burcu hali hazırda Neptün, Kuzey Ay düğümü, Güneş ve Satürn kol kola vermiş horon tepiyor arkadaşlar. Burada çok büyük bir koalisyon var. Değişim, dönüşüm enerjisi hakim. Burada bir şeylerin artık üzerine gidilmesi gerektiği konusunda bizleri uyarıyor. Ayak problemleri meydana gelebilir sağlıksal olarak balık burçlarında ve Başak burçları da bundan nasibini alabilir karşıt açıda oldukları için. Genel anlamda bu tutulmada en çok etki alacak burçlar Koç, Terazi, Balık, Başak, en çok da Boğa burçları etki alacaklar. Yükselen anın haritasında Boğa yükseldiği için. Diğerleri daha kendi doğası gereği bulundukları ev konumunda etkiler alacakları yorumladığım üzere. Kova da biraz sert etkiler alabilir ama almaya da bilir. Çünkü Kova iki arada kalmış bir durumda burada. Kovanın daha çok Uranüs Boğa'daki etkisi güzel olduğu için bir tık güzel çalıştırabilir Kova'yı. Ama strateji dahilinde, strateji kurmazsa çöküş yaşatır. İş varsa batar o iş. Onu yaşamaması gerekiyor. Burç yorumlarınızı yükselen burcunuzu da baz alarak bakarsanız daha doğru etkilerde yorumları alırsınız. Çünkü yükselen burcu daha çok yönetiyor bizleri. Özellikle 30'lu yaşlardan itibarenseniz daha çok yükselen burcu odaklanırsanız yorum daha güzel oturacaktır. Güneş burcu çünkü görevini tamamlamış oluyor. 30 yaşa kadardır Güneş burcu. Yükselen burcu 30 ve sonrası içindir. Sevgilerle.